Merhaba sevgili herkes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep boyamaya devam ediyoruz. Ee, tamamen tercih platformlar aracılığıyla düşüncelerimizi, yaptıklarımızı, beğenilerimizi, bu taşımızın zeminini beyaza boyayıp astar yaptığımız için gördüğünüz sulandırmaya, renginin baskı olmasına hem de boyayacağınız yer küçük detay için. Merhaba sevgili herkes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte sosyal medya ikonlarını çalışacağız. Hepimizin vazgeçilmezi sosyal medya. Öncelikle taşlarımızın hepsini beyaz astar yapıyoruz her zamanki gibi. Daha sonra üzerine benim kendimce bulduğum kolay çalışma yöntemim kurşun kalemle çizerek boyamaya devam ediyoruz. Ee, tamamen tercih size kalmış. İsterseniz kurşun kalemle de çizmeden yapabilirsiniz. Ben hat belirlediğim için kendime kurşun kalemle çiziyorum. Öncelikle mailden başladık. Daha sonra sırayla hepsini çalışacağız yavaş yavaş. Ee, gördüğünüz gibi önce zeminimi boyadım. Sonra aydınlatmalarımı yapıyorum. Fırçalarımızın hep aynı yöne, aynı şekilde hareket ettirmeye özen gösterelim. Gölgelenme olmaması için daha sonra kuruduktan sonra farklı yönlerin e, gölgesi kalıyor. E, bunu tabii ki yapmak için elinizin alışması gerekiyor ve teknik olarak yavaş yavaş öğrenmeniz gerekiyor. E, resim fırça çeşitleri ve kullanım biçimleri videomu seyrederek buradan da yararlanabilirsiniz. Kurudukça bir sonrakine geçeceğiz. Şimdi ben maviyi yaptım. Bir sonrakine geçtim. Onun kurumasını bekliyorum. Üzerine tekrar çalışmalarına devam edeceğim. Ama tabii ki biliyorsunuz her zamanki gibi önce zeminin kuruyup daha sonra bir sonraki işleme geçmemiz gerekiyor. Renklerin dağılmaması için, birbirine karışmaması için. Bu çok önemli. Bir sonraki sosyal medya ikonumuza geçiyoruz. Sizin de bizi seyrettiğiniz sosyal medyamız YouTube. Biliyorsunuz sosyal medya hepimiz için ee, çok büyük bir platform. Bizlerin paylaşım yapmalarına olanak sağlayan bir hale geldi tamamen. E, tabii bizler de bu platformlar aracılığıyla düşüncelerimizi, yaptıklarımızı, beğenilerimizi, hayattaki farklı yaşadıklarımızı, her şeyi paylaşabiliyoruz artık. E, yaptığımız paylaşımları hızlı bir şekilde doğrudan ulaşılabilir olması bu çok önemli bir avantaj hepimiz için. Çünkü buradan paylaştığımız bir şeyi dünyanın diğer ucundaki bir insan çok rahatlıkla izleyip, e, okuyup öğrenebiliyor, bilgi edinebiliyor.
Ee, sadece istediklerimizi tabii ki paylaşmak değil, e, istediğimizi edinmek, öğrenmek, bakmak için de önemli ve gerekli bir hal aldı sosyal medya. E, duygularımızı, düşüncelerimizi ifade ettiğimiz bir platform haline dönüştü. Bize hatırlatmalar yapan ayrıca, değil mi, şunu yapmıştınız, böyle olmuştu, bunun doğum günü ya da işte bunun gibi ufak tefek tatlı sürprizler bile yapar hale geldi aslında sosyal medya platformları bizim için. Önceden bu taşımızın zeminini beyaza boyayıp astar yaptığımız için gördüğünüz gibi sadece etrafını maviyle boyamamız yeterli oldu. Zaten beyaz astarımız sembolümüzü tamamladı. Bir sonrakine geçiyoruz. Sarıda özellikle kesinlikle ve kesinlikle astar yapmalıyız. Her zaman söylüyorum, açık renklerde astarsız asla çalışmayın. Aa, iki kat boyarım, üç kat boyarım. Hayır, kesinlikle, çünkü taşın rengini aldığı için dalgalanmalar oluyor kurumaya başladığı zaman. Muhakkak önce astar yapıyoruz, daha sonra boyamaya başlıyoruz. Mavilerde de istediğiniz rengi yakalamanız için astar yapmanız önemli. Çünkü taşınızın zemini koyu olabilir, açık olabilir. Taşınızın zemininin renginde geçişler olabilir. Bu sebepten net bir renk elde etmek için kesinlikle astarla çalışın. Tavsiye ederim bunu size. Aynı yöne çalışmanız her zaman çok önemli. Fırçalarınızın temizliği çok önemli. Yaparken, çalışırken kesinlikle fırçalarınızın iyicene suyunun kuruduğundan emin olun yıkadıktan sonra. Çünkü fırçanızda kalan bir su damlası bile hem boyanızı sulandırmaya, renginin başka olmasına, hem de boyayacağınız yer küçük detaylı bir yerse oraya damlayacak suyun çalışmanızı bozacağından emin olabilirsiniz. O yüzden bu ufak tefek detaylara çok dikkat etmelisiniz. Kalemle de çalışırken yine bir sonraki boyayı her zaman boyadığımız gibi kesinlikle, e, zemininizin kuruduğundan emin olun. Çünkü kalemlerinize de böylelikle zarar verebilirsiniz. Kalemlerinizin ucu boya olduğu zaman kurur ve deforme olur. Daha sonra veriminiz azalır tabii ki ve kaleminiz kullanılmaz hale gelir. O yüzden zemininiz kuruduktan sonra aynı mantıkla nasıl fırçayla boyayacakmışsınız gibi düşünerek kaleminizi de öyle kullanmanız gerekir.
Görüşlerimizi ve önerilerimizi bildirdiğimiz başka bir platformun, e, ikonunu çalışmaya devam ediyoruz. Aslında sadece düşünce ve görüşlerimizde değil, biraz önce de bahsettiğim gibi eskiden mektuplar gönderilirdi, e, kartlar atılırdı bayramlarda, işte yılbaşlarında, doğum günlerinde, özel günlerde yani. Şimdi ise mailler atılıyor, resimler atılıyor. Birçok, e, şeylerin, anıların, nostaljik şeylerin yeri değişiyor tabii ki. E, aslında hiç kimse tabii ki bu durumdan şikayetçi değil. <clears throat> Bir şeylerin daha hızlı, daha kolay, güvenilir bir şekilde ulaşması artık hepimize, her yaşa, her kesime hitap edebiliyor. Evet, detaylı yerleri, desenimize yakın yerleri ince fırçayla, kenarları daha sonra kalın fırçayla hızlı bir şekilde ilerlemek için geniş fırçayla çalışabilirsiniz. Küçük detaylı yerleri önce inceyle dediğim gibi çalıştım ben. Daha sonra kenarlarını geniş fırçayla devam ettim. Şimdi sarı kuruduktan sonra biraz önce de dediğim gibi kalemin de çalışma yapılması için zemininizin kuruması gerekir. Onun zemini kuruduğu için ben kalemle devam ettim üzerine. Beyazla alt zemin koyusu birkaç ton sürmeniz gerekebiliyor kapatabilmeniz için. Çünkü zeminden renk alıyor. Önce ben komple yeşile boyadım taşımı geçişli olduğu için. Daha sonra boyayla devam ediyorum. İletişim kurduğumuz bir medya ikonu daha karşınızda bu arada. Aslında o kadar hızlı bir hal alıyor ki medya bizim için hayatımızda. Telefonla konuşurken bile başka bir bildirim alıp ona cevap verip başka yerlere bile yetişebildiğiniz bir hale geldi. Bu iletişim ikonları bizim için. Aslında hayatımızın bir vazgeçilmezi haline geldi de diyebiliriz. Evet, zeminim kuruduktan sonra yine biraz önce de söylediğim gibi kalemle çiziyorum. E, zemin koyu olduğu için tekrar kalemle bir ton daha üzerinden geçeceğim. Birazcık daha beyazın netliğini kazanması için.
Yarım bıraktığım taşlarımı, kurudu, kurumaya bıraktığım daha doğrusu taşlarımı tekrar alıp aynı şekilde işleme devam ediyorum. Ben aslında birçok şeyi elimle kendim çiziyorum ama dikdörtgen, kare vesaire ölçüleri olan üçgen gibi şekilleri çizerken cetvel yardımıyla çiziyorum açıkçası, ölçülerin net ve optik olabilmesi için. Maili de yaparken ben önce cetvelle kalemli hatlarımı belirleyip daha sonra boyama işlemine devam ettim. Optik olarak daha güzel oluyor. Siz de böyle çalışabilirsiniz. Bu arada son medya ikonumuza geçtik. Bununla birlikte medya ikonlarımızın hepsini toplamış olacağız. Ben tabii ki birkaç tanesini çalıştım. Bunlardan çok çok daha fazlası var. Siz de beğendiklerinizi deneyebilirsiniz. Videomun sonuna kadar izlediğiniz için bu arada teşekkür ediyorum. Umarım çalışmamı beğenmişsinizdir ve denersiniz. Eğer yapmamı istediğiniz başka çalışmalar varsa yorumlardan mutlaka yazın. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.